Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda Garanti Bankası'ndan nasıl altın bozdurabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Garanti Mobil'e gidiyorum. Evet, şu an Garanti Mobil'deyim. Garanti Mobil'e girdikten sonra işlemler kısmına girip döviz ve altın işlemleri bölümüne giriyorum. Evet, altın bozdurabileceğiniz yer tam olarak burası. Görmüş olduğunuz gibi altta doların, euronun, altının alış ve satış fiyatları var. En üstte altın TL var. Bu sekmeden altınızı bozduruyorsunuz. Alış fiyatı var, satış fiyatı var gördüğünüz gibi. Siz altınızı bozduracağınız için sat kısmına girip istediğiniz gramda istediğiniz kadar altın bozdurabilirsiniz. Ben şu an giremiyorum çünkü güvenlik sebebiyle telefon ekran kaydı almıyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.